Evet arkadaşlar, bu videomuzda da bir başkasının yanına adresimizi nasıl taşıyabiliriz? Nasıl onun yanına geçebiliriz? Adres kaydımızı nasıl oraya yapabiliriz? Onu göstermeye çalışacağım. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra arama kısmında muvaffakat yazıyoruz. Muvaffakat. Muvaffakat yani izin verme, uygun bulma manasında da görülebilir. Burada ilk önce yanına taşınacağımız kişi kendi şifresiyle girerek bize muvaffakat verecek. Adres beyanı için muvaffakat verme. Bizim yanına taşınacağımız kişinin ilk başta yapması gereken işlem bu. Muvaffakat verme kısmına tıkladıktan sonra yeni muvaffakat. Buradan yukarıdaki açıklamaları okudum. O kişinin bulunduğu, şu anki oturduğu adres burada gözükür zaten. Adres beyanı için muvaffakat ver kısmından. Burada muvaffakat verilecek kişi bilgilerini, TC kimlik numarasını yazıyoruz. Adı soyadını büyük harfle yazmaya dikkat ediyoruz. Bazen küçük harfle yazdığımız zaman kabul etmiyor. Bu işlemi sadece il içi adreslerde kullanabiliyoruz şu anlık. TC kimlik numarası, ad soyad yazdıktan sonra SMS ile doğrulama. Ve burada dikkat etmeniz gereken konulardan biri de kimin e-devlet şifresiyle işlem yapıyorsanız onun kimlik kartı seri numarasını buraya giriyorsunuz. Bu seri numarasını da girdikten sonra devam ediyoruz. Ve işlemin onaylanması için bir kod gidecek. 5 haneli bir kod. Bu izin verecek kişiye bir kod gidecek. O kodu da buraya girdikten sonra bu işlemi onaylamış oluyorsunuz. Evet, kodun gelmesini bekliyorum. Evet, kodumuz geldi. Kodu da girdikten sonra doğrula deyip bekliyoruz. Tabi bazen burada hata veriyor olabilir. Fakat hata verirse dahi muvaffakat işlemi onaylanıyor. Daha sonra taşınacak olan kişi kendi şifresiyle girip işlem yapabilir.
Yani burada bazen hata veriyor. Aynı bu şekilde gibi. Tamamlanmadı diyor. Fakat işlem genellikle tamamlanmış oluyor. Daha sonra bu muvaffakat veren kişinin şifresinden çıkıp taşınacak olan kişinin şifresine giriş yapıyoruz. Taşınacak olan kişinin şifresine girdikten sonra yine arama kısmına muvaffakat yazıp adres değişikliği bildirimi birlikte oturma için muvaffakatlı. Bakın dikkat edin. Diğerinde muvaffakat vermeydi. Bunda ise birlikte oturmak için muvaffakatlı adres değişikliği bildirimi. Bu butona tıklayıp evet, burada karşımıza görüldüğü gibi yeni adres bildirimi yeri çıkacak. Yeni adres bildirimine girdikten sonra yukarıdaki açıklamaları okudum, anladım. Adres bildirimi sadece kendim için adres bildiriminde bulunacağım veya kendim ve aynı konutu paylaştığım aile fertleri için adres bildiriminde bulunacağım kısmı var. Burada örnek olsun diye biz kendim ve aynı konutu paylaştığım aile fertleri için adres bildiriminde bulunacağım seçeneğini tıklayıp taşınma tarihimizi bugün seçebiliriz. Bugünün tarihini. Devam et diyoruz. Burada aynı konutu paylaştığımız kişinin TC kimlik numarasını giriyoruz. Adını soyadını büyük harflerle yazıyoruz. Ve ekle dedikten sonra şu adres beyanı yapılacak kişiler listesinde olup olmadığını kontrol edip devam et diyoruz. Bir sonraki aşamada muvaffakat veren adı çıkacak burada. Hani bize izin veren kişinin adresi, adı ve soyadı burada belirmesi lazım. Bildirim yöntemini yine SMS ile doğrulama seçip devam ediyoruz. Ve yine kimin e-devlet şifresiyle işlem yapıyorsak onun kimlik kartı seri numarasını girip devam et diyoruz.
Bundan sonra pek bir işlem kalmıyor. Sadece diğer işlemdeki gibi bir doğrulama kodu geliyor. O kodu girdikten sonra adresimizde herhangi bir sıkıntı yoksa onaylanmış oluyor. Yerleşim yeri belgesi çıkartarak buradan kontrol edebiliriz.